Patlıcan tava yanında pirinç, bir de 1,5 litre yek ayran. Baki'den çok spesifik bir sipariş geldi. <laughs> Harika. Taliyah Pyke bot lane. Biraz korkunç gözüküyor.
Another fee.
Ama yeme Haruku'da.
I go where the trouble is.
Ben neyim? Benim ne olduğumu söyleyin chat. Bunun üstüne... Aa, geliyor. What am I? Bana eskiden Bay Lahmacun derlerdi arkadaşlar. Bunun şerefine bir Adana dürüm söyleyelim. Ne? Mid'de caps varmış lan bizde. Oo dediğimiz... Oo caps. Aman tanrım.
A life for a cause dealing.
Yani late'imiz bence çok daha iyi. Adamlar full engage bizde ama Azir, Renata, Sivir falan var ya, ölmemiz çok zor. Yani birimiz ölse bile fight'in geri kalanını kazanırız diye düşünüyorum arkadaşlar.
Get paid and get out. Stop.
Ne? Bir dakika. O neydi? Neyse, öldürdük. İyi oldu.
Business is good.
Ah be abi. Bir kere ward'a vurduk orada. Vision gitti ama o yüzden yani. Sivir'i de özlemişiz. OP shit. Genelde banlı oluyordu, o yüzden olamıyorduk. Açık kalması hoşuma gitti. Jinx neler oynanmıyor? Jinx aslında oynanıyor. Hani meta bir tık mesela Sivir, Aphelios vesaire bunlardan sonra fena değil.
I've got value.
İşte Lucian, Kalista, Sivir, Zeri. Yani bunlar gidince Jinx okey. Ama şu anda hani o Jinx'ten daha iyi olan ADC'ler olduğu için oynanmıyor. Ama kötü kötü mü? Değil.
I make my own fortune.
Late'de taşıyabiliyorsun yine. Early'si biraz daha şey bence ya, zayıf. O yüzden oynanmıyor. Adamı nasıl top ettik yani? Git öldür şunu. Ha, ne yapıyorsun? Tankta?
Honor is the rust on a dull blade.
Neyse, Renata bayağı kötü oynadı ama izin vermedik. Okey, Cracker bitti gibi. Oğlum trollemeyin de la Adana söyledik ya. Hadi bak, soyacak sonra.
Loyalty isn't earned.
Yapmayın yapmayın.
It's bought.
Oğlum yapmayın lan. Salın taşıyayım işte. Bottan yarık oldu.
Get paid?
Renata çok iyi oynadı bu arada. Yetmedi mi? Wukong Okay. Şuna belki gideriz.
Take back what's ours.
Mid'e gidiyorum. Çok alacak ama buna baktık mı ya harbiden?
You can't take the desert.
Bak. Hadi tutturdun o Q'yu. Çok iyisin ya.
Dominating.
Ha?
Godlike try. This is not.
Aa, ne oluyor? Diana Yasuo kombosu sıkıntılı. Ama Renata W'muz vesaire var. Bana atarsa ben taşırım diye düşünüyorum. Infinite alacağım. Infinite'den sonra G'ye gideriz. Muhtemelen. Göreceğiz bakalım.
Kings come and go, but gold stays. Another.
Diğer ikiye gidelim bence. Onu kovalama ya. Niye kovalıyorsun ki onu? Tamam, mecbur oynayacağız bunu. Nice. Bunları falan alalım. Ya Renata counterlıyor karşıda. Ya benim char da counterlıyor. O yüzden bir ara intlemeyi eğer bırakabilirse oyunu kazanacağız.
Wealth is my kind of
Ready falan alayım. Base atmayacağım ya Infinity'ye kadar. 900 gold bekleriz herhalde. E bastım, çalışmadı. Neden? Renata W'su nerede? Neyse, Word ya. Pyke'a verdik bir K'yı. Renata W'su bitti galiba. Biraz erken verdi de. Bir K'yı Pyke'a vermemiz bayağı iyi oldu bence. Verebileceğimiz en iyi kişi çünkü. En useless karşıda. Geldik Caps, geldik. Yettim gari.
An ally has been slain. You have slain an enemy. Double kill.
Penta nerede? Where is my penta? Zhonya güzel oldu ya orada. Bir tane bundan alalım, satalım. Kilit alalım bir tane daha.
Everyone has a plan.
GG güzel oyundu, keyifli bir oyundu. Caps'i yine taşıdık. Penta yok mu? GG. Şimdi güzel ama bak aa lan dürümü söylememişiz. Oo. Hayır ya, kart bilgisi istiyor abi. Niye kart bilgisi istiyorsun? Al çeksene işte. Kardeşim. Ya oğlum niye kart bilgimi istiyorsun ya? Neyse. Bir tane daha girelim o zaman. Uy buraya bak.
Abi yay.
Adam holy var sandı.
<laughs>
Diyen var.
İnsanlarımız kim? <laughs> Warner ne yapıyorsun?
Abi ne oluyor?
Şey, all chat'tekini görmüyor musun sen? Chat kapalı mı?
All chat mi?
Aynen, oyun içine bak.
Ha ha, oyun içi ben
Şu anda oyundayız.
<laughs> Şu an oyundayız.
Twitch sandım.
Şu anda oyundayız Warner.
<laughs>
League of Legends oyundayız.
Hayır. Hayır abi. Chat kapalı.
Tamam.
Ya geldi.
Bak diyor ki Warner, do you still scam people with your account prices yazmış.
Abi şey bir tane
Ben seni Cankut'a şikayet edeceğim.
bir dakika bir dakika bir dakika. Bir tane arkadaşım atmıştı.
Hı.
Bir tane adam aynı benim Warner nickiyle. Yani herhalde benden dolayı koymadı da adam hesap satıyor. Gördüm.
Ha, tamam sen şeysin yani masum.
Ha, bildim o adamı bildim.
Yok yok, benlik bir şey yok ya.
Tamam. Cankut'a yazdım çünkü de bir yanlışlık olduğunu zaten çözer o.
Oo. Abi hızlı yazmışsın. Bir hemen yazmasaydın.
<laughs> Cankut, Hasvan, Dumpy.
Abi dur dur dur.
Ya Varnar sakin, bir ay sonra zaten cevap gelir.
İnandık inandık.
Abi yayından sonra konuş.
<laughs> Bakıyor muyuz level 1? Yok. Level 2 bakalım.
Bence yenemeyiz ya. Aynen.
Nerede bunlar?
Yani leash mi atıyor?
La bizde niye Anzi?
Efendim abi.
Kha'Zix ne ya? Düzgün bir şey al.
Adam blind Kindred atıyor.
Anzi Varabira. Bakıyorum. Helal. Burayı ben oynadım gerçi de.
Abi Kindred'ına yardım var mı? Yardım var mı?
Geliyoruz.
Yardım geldik.
Oynarız. Katarina geliyor. Ignite'ım var. Ignite'ım var.
Yoldayım.
Öldü.
Öldü.
La öldü öldü.
Ölmedi.
Lan öl.
Nerede öldü hani ya?
Öldü şu an. Ben kapışıyorum.
Ben gidiyorum.
Koşuyorum.
Şu an
Ignite yok
Geldim.
yerde.
Katarina'nın. Ignite yok.
Ha vurma.
Vur.
Vurma.
Oh, bunu da. La kaç kaç kaç.
Draven flash gelecek. Draven flash. Vurma. Vurma.
Oh my god.
Draven flashlamaz değil mi buradan deli gibi?
Draven Flash'ı var mı ki?
Var galiba. Atma diye gördüm ben burada.
Acaba? Giriyorum.
Abi Q vermeyeceğim. E vereceğim 3 level.
Gerisi sende.
La vurma artık Draven.
Neyse Word gibi. Yuumi tankta da orada ya. Anla ki oldu.
Aynen.
Ama problem yok.
Ah.
Botta dive setup diyoruz. Warner Bros. Sen bir next wave gelebiliyor musun acaba?
Hop ölmüş bile olabilirim şu an.
Öldüm. Allah rahmet eylesin.
<laughs>
Ha, koşarım ama kurtaramayacağım gibi ya.
Yok ya yattı aşağı.
Yok base at.
Aa, kurtardı.
Arırsın bu arada, gel gel. Gel gel gel.
Jump.
Adamlar niye
Oynadım, öldü Katarina.
Ben de koşuyorum.
vurmuyor lan?
Oynasana.
Flash yok katanın.
Geldim.
Helal takım.
Lan niye ölmüyor kimse?
Roxy yapma.
Yo yo öldü öldü.
Helal Anzi.
Adamlar ikili hedef olunca benim hero...
Bakıyorum.
Koşuyorum.
Bayağı word oldu, merak etme ya.
Go go kill.
Ben base attım orada.
Aa flashla.
Burla. Aa. Seni de mi kesecek o? Yok.
Yok.
Yuumi de kestin. Yuumi de kestin.
Benim şey bitti, item bitti.
Oğlum bu ne? Joe X'i 5-0.
Joxy <laughs> Yuumi ile birebir de yapıyor.
Baksana sopayla ağzına ağzına vuruyor.
Aa, onu da kestin lan harbi.
Kaçma gel buraya.
Oo, Wave'i de push'ta vardı <laughs> tamam.
Hop. <laughs> Pushlayayım hemen.
Push'ta vallahi push'ta.
Dakika 5 lan sanki.
<laughs> Pushlayayım mı?
Olmuyor mu? He.
Büyük ihtimal direkt patlatırız ya.
Oğlum bu kata ne kadar garip oynuyor lan.
Sen 2v1 kesersin bence. Ver bakayım. Oğlum bu ne? Ama ona rağmen. Oha ama bu ne?
<laughs>
Top tip top tip top.
Hayır, hayır GP vurmadı da.
Draven biraz OP içeride.
Draven ama normal bir hasarı yok gerçekten ya.
Ne ya ben <laughs> alıyorum bütün.
Güzel güzel, sen al takıl kafana göre.
<laughs> Geliyorum mid'e de geliyorum.
Kindred da hala var ya bu.
O bug da 5 yıldır var.
Değil mi?
Abi 10 saniye ignite'ım geliyor. O zaman
Ben bak gel gel.
tamam başka yere gidemiyor. Hop nereye gidiyor?
Oy.
Tanklıyorum.
Evet geldi.
Allah o kim?
Öldük mü ya?
Katarina da gelebilir bu arada.
Kaç kaç kaç. Katı geliyor sanırım.
Ha belki, belki evet olabilir.
Şöyle mi yaptık? Keser miyiz? Gel gel.
Sanırım.
Ver.
Tam Kata burada midde.
Oy.
Senin çara ama normal değil ya.
Benim çok vuruyor ya. <laughs> Ama bu kadar kile de.
Ve nerf yedi değil mi?
Yok daha yemedi.
Elektrik.
Ultiliyorum ben. Arkasını ultiledim.
Ver bir şeyler.
Yanlış ulti atmış olur.
Al bunu da. Al al.
<laughs>
DJOP ya. Adam bak AD salıyor.
Hadi lan.
Aa, vuramıyorum vuramıyorum abi.
Jungle'lar salmıyor.
Abi vuramıyorum. Damage etmedi.
Vallahi denedik ama
Sanki Rift'i aldık ya.
şöyle bakalım.
Kesemez.
Bir oynayalım.
Katarina geliyor. Katarina geliyor.
Tamamdır.
Katarina geliyor.
Onu da keseriz
Ben,
Kat bize mi geliyor?
ya ara.
Bak bunu.
evet size geliyor. Ben de geliyorum. Katarina
Kataya bak. Gel gel.
geliyor.
Ne oluyor? Her yerden biri çıkıyor.
Bunun şeyi var.
Adam Gromp'u aldı gitti.
Oğlum o can ne öyle? Lan.
What?
Warner.
GP ultisi var ha.
Banner hadi bir işe yara ya. Oy helal.
GP ultisi var.
Geldik. Ona da bir fear at.
Düz vur. Slow. Ent.
Ulti yok. Yapacak bir şey yok. Döndüm ben bir de.
Gel gel. Ver bir şeyler.
Aha. Ne yapıyorum?
Ha.
Warner Bros yapma ya. Yapma. Intro.
Yok yok. Yuumi'yi belki havada yakalarım diye yaptım da olmadı.
Bak.
Geliyorum. Döndüm döndüm.
<laughs> Döndüm ben de.
Flash atacağım. Flash.
Kaçtı.
Hızlı döndün. Yapma. Ah be abi.
Burası ama middi.
<laughs> Ben kaçıyorum.
<laughs> Ya, baitlendim ya.
Mejai'm var benim.
Of.
Abi bence buna yapacak bir şey yok.
Evet.
NT diyelim.
Gale Force var mıydı ya? Yeni geldi galiba. Yok vardı lan. Oğlum basmadık ki Gale Force.
Yo yo yeni gelmiş.
Yok yok da abi.
Yokmuş yokmuş tamam.
Şu burada.
Yok yok yeni gelmiş.
Yok zaten öyleymiş abi.
Yani Katarina çıkacak yanımıza.
Ver bir şeyler.
Yoksa beraber Yuumi'yi kestik.
Limit testi bu ya.
Kediyi kestik ya.
Bayıldık.
Şimdi
25 stack oldu. Oo! Oo! Rezilliğin bu kadarı.
sakin ol sakin ol.
Sayes flash'ı geldi.
Oy! Sayısı da disk geldi arada.
<laughs> Yok.
Ne oluyor?
O da yanlış attı ya ondan.
Yok abi görmüyorum.
Bak. Ne kadar gidiyor lan senin ulti?
Abi yetişmiyor yetişmiyor o kadar yetişmiyor. Şu kadar bak.
Kindred o zaman. Ultisi var mı bunun?
Bot 4 abi biz
Çabuk söyleyin.
Gelmiş olabilir abi.
var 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 var. Biz bot 4'ü almamışız.
Yazık la.
Ama o Nami hasarı yani ne ki?
Ha, buna da abi bir anda.
Oha!
Yok oldu adam.
Oha!
Abi bir tane daha kill şey Rabadon
Tamam tamam dur bekle.
Yoksa ölme sakın.
Ölme ölme Joxy!
Ölme. Hayır.
Hayır.
Adam ignite bastı ya.
Meceyler
Neyse sana kill salarız şimdi, rahat ol.
Aynen. Rabadon zaten bitti şu an. Abi W fullliyordun. Şey pardon. W müydü? E fullliyorduk galiba slow için.
dünyanın en rezalet Max'i olabilir belki.
Ama support'ta öyleydi ya. Support'ta hasar için oynamıyordun ki.
Ver bakalım bir şeyler.
Ver.
Oğlum bu ne ya?
Yazık ya. Karşı takımda olmak istemezdim.
Kaç AP? 545.
545.
Abi ben kıskandım ama şimdi bunu. Bu ne? Bir de buna bak.
Oo, senin yolun daha çok var abi.
Benim daha çok yolum var. Mece'ye
<laughs>
Oğlum double AP ya.
bot bot. Mid'de de çok durdum. Go go. GP kesin.
Oy.
Bıraktım ya.
Joxy.
Ama bana vurmayın. Heh, oy, penta mı?
Abi GP based penta vermeye mi geliyor yoksa?
Penta. Aa, penta vermeye gelmiş.
Harbiden öyle yapıyor.
Aa!
Atlayacağım.
Koş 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 koş. Ersin ulti. Bak nasıl koçum benim ama daha girsene.
Kaçtı.
Ersin.
Versin.
Ersin Allah belanı versin.
<gasps>
<laughs> Kafiyeli oldu.
Aa uyudu lan.
Ersin beni alsan ya. Ersin.
Öl. Gitsin şeyler.
Yanlışlıkla kafiye yap.
Ersin. Aha.
Ver ver gel bize.
Bir de TP geldi GP. Abi oyun değiştiren TP.
<laughs> Oyun.
O! Lan adamı görmedim. Ben görmedim adamı.
Kendi kendine öldü. Adam kahrından öldü.
Yoksa siz vuramıyoruz ya.
Yetişemiyorum.
660 AP.
Kuleye 400-400 vuruyor.
Benim gerçekten iki katım ha şaka gibi.
Aa, E'yi yanlış verdim.
Ver la.
E'yi yanlış verdim.
Aa.
O
Bu ne oğlum?
Raven wave clearlıyor. What the fuck?
Buraya.
İyi.
Onu ben nasıl aldım? Neye öldü o?
Lan ne yapıyorsunuz?
Abi
Wintrade. Oh my god.
Adam bir de yaklaşıyor.
Joxy Hamidimiz yaptık.
Ölüyorum ama.
yapmayın.
O
Ama bu GP ne böyle ya?
abi bir şey sorabilir miyim? Ben ne zaman flex'e gelsem bu karşı top lane'ler ki
Oğlum adamlar OTP'sini oynuyor. Ne yapayım?
Yo vallahi Ersin'in ben yani geldiği hiçbir flex'i taşımadı. Öyle değil. Çok da abartmadan. Bir Gwen'le böyle taşıyormuş gibi oldu. O da olmadı sonra.
yanından geçip gitti.
Tam böyle dedik.
Oldu ya, 8-0 oynadım.
Aa ne güzel Gwen oynuyor. Sonra yok.
Param olursa support item'ı da satacağım ya.
Güzel ya. Jokes ölsün AP'si düşsün abi.
Hı.
<laughs> İmkanı yok ki yetişmenin.
Bu ne ya?
İki katının.
Yok ya oraları geçtik artık. Artık bana E verme ya. Asist alma.
<laughs> Ama sen de kill atayım Mece'yim abi.
Aslında Mandate değil de şey alacaksın. Luden.
Ve yardım var mı?
Param olsa satıp alayım deneyelim abi.
Çok daha fazla vurur. Bana ne oldu lan?
Ama onun da şeyi yaramıyor. Lan ne oluyor?
Oğlum bana bir şey oldu.
Usta bana ne oldu usta?
Karşı GP.
Ama onun da misli işe yaramıyor.
Aa. Oo.
Allah.
Ver bir şeyler.
Verdim.
O!
<laughs>
Ne? Ne?
Oğlum.
Tam tek atıyor, kaçın kaçın.
Lütfen izlemeyelim.
Olmadı ya. E atıyorsun abi plante.
<laughs>
Aa kafayı yiyeceğim. Ha?
Öldüm ben.
Yoksa var mı?
Oğlum bu GP ne böyle ya?
Aa.
Bunu takıma alalım. Beni izleyin.
Ben de flash yok ya. Sen Q atmış ol.
Harika bir Q.
Ha, havalandım.
Beni izleyin.
İzliyorum.
Çıktım.
<laughs>
Lan ben de izliyorum, oyundan çıkmış herif.
Abi ben izleyin deyince yapabileceği hiçbir şey olmadığını biliyorum ama izledim ben merak ettim ama dediğin gibi biraz şaşkın.
Evet.
Neler yapıyor?
Kimsenin beklemediği hareketler yap.
Şimdi asıl tadım zamanına geçtik.
Sigma.
Nami'nin hasarına bakacağız. Pardon, en sevdiğimiz kısma geldik.
Çok da vurmamışım.
Nami'nin hasarına bakacağız.
Çok vurmamışım ya.
Onur ya.
Oğlum E'nin damage'i sana sayılmıyor.
Aa lan bu ne? Ace'in damage'i bana mı yazıyor peki?
Evet abi sana yazıyor.
Evet.
Oo, bu ben bir şey Nami olmadan abi ben senden fazla vururdum.
Ha. Bir dakika şeyi bulabiliriz. Magic Damage Dealt diyelim. Hayır 26K. Yok bir dakika.
<laughs>
10, 16K Magic vurmuşum. 25K Physical vurmuşum.
Tamam 16'ya ekleyelim abi Joex'i.
Ama 16 benim Lucian'ın W'sunun da pasifi var ya. Şey.
O
Abi bu 50 vuruyor.
Tamam abi 5K verdim sana.
Hayır o değil lan, manyak mısın? Basic ataklarını etkiliyor yani.
pasif. Pasif diyor. Pasif diyor.
Bayağı vuruyor. Bayağı vuruyor.
Abi 10K senin o zaman
O, o
Ha 10
gerisi benim.
AD'si
ya 12 10, evet yok. 4-5K'sı benim.
Tamam. Kardeş payı yapın. <laughs> Araya bölüşün.
Birinci, yine birinciyim ki Nami hasarı olmadan da birinciyiz. Bir de Nami size de verdi arada E falan.
onu sayma.
Normal Lucian oyununda kaç K magic vurmuşsun? Aa bak. Ama hiçbir zaman Lucian'ı Nami'siz oynamıyoruz ki.